Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı bölümünden Huzeyfe Karakuş. Bu videoda iki Aralık tarihli analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporunu inceleyeceğiz. Raporumuzda en yüksek getirili ilk üç sektör listesinde yüzde altmış nokta altı getiriyle gıda ve perakende sektörü birinci sırada yer alıyor. yüzde elli beş potansiyel getiriyle teknoloji ve telekom sektörü ikinci sırada yer alırken, ulaştırma sektörü ise yüzde kırk iki nokta sekiz getiriyle üçüncü sırada yer alıyor. İlk üçe giremese de fiyatlardaki geri çekilmeden dolayı hedef fiyatından uzaklaştığı için potansiyel getirisi yüksek olan sektörlerde sigorta, emeklilik ve holding yer almaktadır. Sıralamaya göre ilk üç sektörün detaylarına baktığımızda gıda ve perakende sektörü yüzde altmış nokta altı potansiyel getiriyle listede ilk sırada yer alıyor. Sektör içerisinde Ülker yüzde yüz dört nokta beş ortalama potansiyel getiriyle listede ilk sırada yer alırken Anadolu Efes yüzde elli dokuz nokta iki ortalama potansiyel getiriyle ikinci sırada karşımıza çıkmaktadır. yüzde kırk dokuz ortalama potansiyel getiriyle teknoloji ve telekom sektörü ikinci sırada yer alırken sektör içerisinde Turkcell yüzde altmış bir nokta beş ve Türk Telekom yüzde altmış bir nokta iki potansiyel getirileriyle karşımıza çıkmaktadır. Ulaştırma sektörü yüzde kırk iki nokta sekiz ortalama potansiyel getiriyle listede üçüncü sırada yer alıyor. Sektör içerisinde hava yolları yüzde altmış bir nokta sekiz oranı ile ilk sırada yer alırken Pegasus payında yüzde kırk nokta yedi ortalama potansiyel getirileri mevcut. Potansiyel getiriye göre son üç sektör listesinde ise madencilik sektörü yüzde yirmi dört nokta altı, cam çimento sektörü yüzde yirmi sekiz nokta yedi ve bankacılık sektörü yüzde otuz nokta altı potansiyel getirileriyle tüm bu sektörler içerisinde son üç sırada yer alıyor. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuzda ise en ucuz hisselerde Ülker, Anadolu Sigorta, Tofaş ve Kordsa öne çıkarken en pahalı hisselerde ise Tekfen, Agesa, Çimsa ve Aselsan dikkat çekmektedir. Bu haftaki analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.